Hani diğerlerinde yakın mesafedeydi, öyle diyeyim.
Nice work, Brady. We can use the customs office to monitor KPA shipments coming into Philly by sea.
Şimdi buradan doğuya doğru gidelim.
I'm sure that information will prove valuable for the resistance.
Roket gelsin, o zeplini yok edeceğim. Bilmem bakayım burada mıyım? Yok, sağ tarafta veya telefonda gözükmüyorsun. Oğlum düzgün cevap versene, fırçalayacağım ha seni de. Bilmem bakayım burada mıyım diyor.
Philly Alpha. Nork transport vehicle broken down in Holloway RZ. Anybody able to look into it?
We got it.
Okay, well, Shanice, you able to back him up?
On our way now.
Just make sure it's legit before you move in.
Fucking Norks are shitting themselves we took this area so.
Şey nerede lan? Bu kadar uzakta mıydı? Uzaktaymış. Motorla gitseydim ya, orada motor vardı. Bakayım sesim geliyor mu? Geliyor, tamam. Şey oradan kaldırmam lazım ya.
I know what you're thinking, Brady, but I'm telling you, jumping a bike over the wall is nuts.
Duvarın üzerinde bisikletle atlamak delilik mi? Gerçekten bisikletle atlamalı atlamalı bir şey yapmayacağız herhalde.
I'm detecting a KPA transceiver near your location. This facility is important to KPA activities in the area.
Tam değilmiş.
If you could hack that terminal, who knows what dirt we can dig up.
İzleyici kısmında gözüküyorum. Ben sende sıkıntı var olabilir. Görmüyorum. Ekran paylaşayım mı? Bende hiç gözükmüyor. Bir tek ben gözüküyorum. Telefondan da kontrol ettim, orada da gözükmüyorsun. Radyodur, şudur budur, motor yerleridir. Bunu ele geçirince geliyor. Bunlar ekstra bir şey. Bir tanesi bilgi almaya yarıyor, diğeri bölgeyi ele geçiriyor.
Transceiver online. Great work, Brady. We'll be able to keep track of the Nork's activities in the zone now. This warehouse is a key KPA stronghold. Not only does it pump gas into the tunnel, but it also acts as a refueling and rearming station. Liberating it would deal a serious blow to KPA activities in the region.
Lan kalenin içine mi atladım ben?
Philly Alpha, this is Will. That transport vehicle in Holloway turned out to be nothing.
Ben de diyorum sarı kıyafetli adamlar gelmiş.
Copy that.
Sweep the area and head back.
You know, what if you want Walker doing alive?
He's alive, man.
Fikir yapayım bir. Ha, şu an görüyorum.
They've got him.
They've got leverage on us.
We'll find him.
Bilgisayarda görüyorum. Telefona bakmadım. Şimdi oldu. Burayı ele geçirdim. Oyun öğrenmeye çalışıyorum da biraz dur. Dünyayı yok mu etmeyi planlıyorsun görevde? Hayır.
Stash is under attack. Anyone close by, please help out.
Biz direnişçiyiz, tamam mı? Burayı silah teknoloji firması mı diyeyim artık, ne diyeyim? Önce teknolojiyle para kazanmış, sonra bir dakika. Tamam. Sonra silahlar üretmişler ve buranın yönetimlerini geçirmişler.
We'll be able to move more freely around the zone now that we control that stronghold. Excellent work, Brady.
Şey nereye gitti ya? Heh, tamam.
Philly Alpha, this is Tony.
What do you got?
Hearing rumors that Walker was taken to Independence Home.
Biz de geri almaya çalışıyoruz.
Nothing firm yet, but we're looking into it.
Parrish says no engagement until we have a confirmed sighting. We can't afford to put Walker at risk. Got that, Tone?
Yeni nokta bulundu. Direniş yerini kurtar.
Yeah.
Tone.
I got it, I got it. Tony out.
Mantıklı olmuş. Allah'tan işareti de göstermişler. Aa, bu kadar kolay mıydı? Bölgede geçirme dediğim böyle olur. Şuna da gidelim bari.
It took my hat. Excuse me.
Brady, good work. Those food supplies will make a lot of people happy.
Mermi de alayım.
We'll show them how we're here to help them.
Sende bir şey var mı? Yok. Hadi devam. Merlin ne var ne yok. Oynanmamış oyunlarla geziyorum ben de.
Tone, this is Philly Alpha. Tony, you there?
İki tane motor yan yanaymış.
Yeah, we're here. What's up?
Birini alalım.
Just hadn't heard from you in a while. You guys okay?
Just catching a breath. We've covered a lot of ground with this place.
Yeah, we appreciate it. Maybe come in for a bit. Proper rest.
Now we'll keep going a bit longer. Work run.
Yeah. Okay, well,
Senin orada ne işin var ya?
Adam ölmedi lan o yükseklikten düşerek. Maşallah. Maşallah. Adam dayanıklıymış.
들어오는 차량, 차량 검사팀을 준비시켜라.
Konum ele geçirilmiyor. Bölgeyi düşmanlardan temizleyin. Temizledim bacım. Raptiye işareti iş kurdu.
My mom's home now.
Taking out that listening post will prevent the KPA from pinpointing our locations within the zone and make our movements harder to track.
Probably complaining about the state of
Nicely done.
Burada bir yerde mermi kutusu olması lazım. Güç kaynağı. Neyse gidelim. Bu muydu acaba? Bu da değil.
Philly Alpha, this is Tony. You there, Eric?
What's going on?
Yeah, I heard the Norks raided Tara's out in Earlston. You okay?
Yeah, she's good. We got there before they did anything.
That's great.
Tamam, haritanın bu kısmını fullledim. Şimdi ister radyoları gezerim ki radyoları gezmeyi düşünmüyorum. Ama yol üstündekileri de toplarım. Ona hayır demem. Bir şeye daha bakacaktım ben. Heh, tamam.
Maybe I'll look her up when I'm back.
Yeah, why not?
İş kurduğundan aldığım görevler var. Onlar nereden gözüküyormuş?
No sense putting things off
Burada 5'te miydi? 1'deymiş. Vuruş noktaları geç. Heh, süper. Görevi izlemek için taba bas. Bir tane düşmanı molotofla yakacakmışım mesela. Yan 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 benimle. Ben burayı topladım ya. Arka tarafına radyo koymuşlar. Radyo almadık diye geri geldik bak.
Children are in education camp.
Hadi gidelim.
So want that to be true.
<laughs> Dünyayı yok etmeyi planlıyorsun. Daha değil. Yol üstünde başka yok. Hadi gidelim.
But everything we know about the North, about the way they
Gene başladı düt düt ötmeye ya. Bunu yanlış ayarlamışlar. Hiç mi oynamadılar oyunu kendileri? Ama oyun güzel yani. Bazı ince ayrıntılara biraz daha dikkat etselermiş. Buranın girişi neredendi?